Allah sizin düşmanlarınızı bilir, biliyor. Veli olarak, dost olarak Allah kafidir. Allah yeterlidir size. Düşmanlarınızdan korkmayın, endişe etmeyin. Sen Allah ile beraber ol, Allah sana kafidir, yeterlidir. Kim düşman olursa olsun, isterse bütün dünya düşman olmuş olsun ama Allah senin velinse, senin dostunsa o sana kafidir. Öyle olmuştur zaten. Allah bir peygamber göndermiştir. Bütün insanlar ona karşıdır. Davet etmeye başlıyor. Hiç kimse ona bir şey yapamıyor. Ve sonuçta peygamber galip geliyor. Çünkü Allah onun velisidir. Allah onun dostudur. Ve kefa billahi nesira. Yardım eden olarak da Allah yeter. Allah sana yardım etti mi o sana yeterdir. O sana kafidir. Allah kendisine güvenilmeye davet ediyor. Eğer kulsan, Allah'a kul olduğunu kabul ediyorsan bana güven dedi. Ben sana yeterim, ben sana kafiyim. Hem dost olarak hem de yardım eden olarak. Ben bunu sana yaparım dedi. Sen yeter ki iman et, bana abd olmayı kabul et. Zalikel fedlu minallah. Bu Allah'tan bir lütuftur. Bu Allah'ın lütfudur. Ve kefa billahi alima. Bilen olarak Allah yeter. Alim olarak Allah yeter. Allah sana hangi ikramı yapmışsa yapmış olsun, sen de o ikramla insanlara ikram et. İyilik yap. Fazilette bulun, lütufta bulun. İsterse hiç kimse bunu bilmesin, anlamasın. Alim olarak Allah yeter, Allah kafidir. Bilen olarak Allah kafidir. Allah biliyor ya, hiç kimse bilmesin. Hiç kimse senin yaptığın iyiliğin kıymetini, değeri bilmesin, nankörlük yapsın yani. Allah eğer bildiyse, o bunun karşılığını sana ikram eder. Seni faziletli kılar. Böyle bir endişen olmasın. İnsanlar bilsin diye, başkaları bilsin diye endişe etme. Allah biliyor ya, bu sana kafi olsun. Allah alim olarak sana kafidir dedi.
وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Göklerde, yerde ikisi arasında ne varsa hepsi Allah'a aittir. Ve kefa billahi vekila. Vekil olarak Allah kafidir. Sen kendine Allah'ı vekil edin. Allah senin vekilin olsun. Vekaletini Allah'a ver. Vekil olarak o sana kafi olsun, yeterli olsun. Çünkü göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Hepsi O'na aittir. Eğer sen Allah'ı kendine vekil edinirsen, vekil olarak onu yeterli, kafi görürsen, endişe etme. Gökte yerde ne varsa hepsi O'na aittir. Dünya da O'na aittir, ahiret de O'na aittir. Sana dünyayı da verir, ahireti de verir. Yeter ki sen vekil olarak onu yeterli gör.